Şimdi e, bu şekilde bile mesela şu an kararsız kıldılar milleti. Diyorlar ki bir şey yok ortalıkta, ne bu feryadı figan. Ne böyle e, işte şu olacak bu olacak falan diyorsunuz. Ama normalde e, insanlar e, günübirlik e, orada dinamit sesleriyle uyuyamıyorlar. Yani şimdi bir devletin e, zerre kadar kendi vatandaşına saygısı olsa e, e, böyle bir şeyi millet dinamit sesleriyle e, bir şeyler oluyor ama ne olduğunu bilmiyorlar.
Oldu. Biz arkadaşlar yukarı çıktık. Eskiden belediye varken orada bir, her sene bir paraşütle ilgili bir çalışma oluşurdu. Şimdi belediye de destek sağlardı, yardımcı olurlardı. İnan ki iki tarafta fabrika korkunç şu anda bir şey yapılmış. O resmen dağı eritmişler.
Yaparlar, yaparlar.
Çok aşırı bir şey var orada, bir yani patlamada oluşuyor zaten sürekli her gün. Onun dışında yani dağın neredeyse öbür taraf eritmişler, bir şey bırakmamışlar.
Ya.
E bu depreme de yol açabiliyor, doğayı da mahvediyor.